Evet, günlük hayatımızda iş yapmak deyince bir yorgunluğu ya da kuvvet kullanmayı belirtmiş oluruz. Örneğin bir çiftçinin tarlada saatlerce çapa yapması, bir öğrencinin saatlerce ders çalışması, bir kişinin dolabı zorlayıp da hareket ettirememesi, bir işçinin tuğla taşıması günlük hayatta iş yaptığımız eylemler arasındadır. Fakat iş yapmak fen bilimlerinde aynı anlamı taşımaz. İşte fen bilimlerinde bir kuvvet cismi uygulandığı yönde hareket ettirebiliyorsa bu kuvvet iş yapmış olur. İş, kuvvet çarpı kuvvet doğrultusundaki yer değiştirme bağıntısından bulunur. Hepimizin hatırladığı gibi kuvvet ve yer değiştirme vektörel bir büyüklüktür. İş ise skaler bir büyüklüktür. Kuvvetin sembolü F, yer değiştirmenin sembolü delta X, işin sembolü ise W V ile gösterilir. Kuvvetin birimi Newton, kısaca N. Yer değiştirmenin birimi metre, kısaca M. İşin birimi Newton çarpı metreden Joule çıkar. Mesela bir Newton'luk bir kuvvet bu cisme uygulandığı yönde bir metrelik yol aldırıyorsa bu kuvvetin yaptığı iş bir Newton çarpı bir metreden bir joule çıkmış olur. Yatay düzlemdeki sandığı hareket ettiren kuvvet iş yapar. Şekilde gördüğünüz gibi uygulanan F kuvveti yatay doğrultuda x kadar yol aldırdığından yapılan iş F çarpı x bağıntısından bulunur. El arabasıyla meyve taşıyan işçi iş yapar. Şekildeki işçi F kuvveti ile cismi x kadar yol aldırdığında uyguladığı kuvvetin yatay bileşeni ile alınan yol çarpılarak yapılan işi bulmuş oluruz. Ya da bu şekildeki sandığı hareket ettiren F kuvvetinin cismi yatay doğrultuda x kadar yol aldırdığından yatay bileşeni F X ile aldığı yol çarpılarak yapılan iş hesaplanmış olur. Elma sandığını yerden kaldıran işçi, kuyudan su çeken insan yer çekimi kuvvetine karşı iş yapar. Şekilde gördüğünüz dağcı yukarıya doğru tırmanırken çantası yer çekimi kuvveti, çantasının ağırlığı yer çekimi kuvvetinden dolayı aşağı doğru etki edecektir ve bu dağcı yer çekimi kuvvetine karşı iş yapmış olacaktır.
Şekilde gördüğümüz halterci ise bu halteri yerden kaldırıp H kadar yükseğe çıkarttığında yerçekimi kuvvetine karşı iş yapmıştır. Fakat bu noktada sabit tutuyorsa eğer, ne kadar kuvvet uygularsa uygulasın halterin konumu değişmediğinden yapılan iş fen anlamında sıfırdır. Cisim yere doğru düşerken yerçekimi kuvveti iş yapar. Şekilde gördüğümüz elma H kadar yükseklikten yere düşerken yerçekimi kuvveti iş yapar. Yayın sıkıştırılması sırasında iş yapılır. Şekildeki yaya etki eden F kuvveti bu yayı X kadar sıkıştırsın. O halde yapılan iş F çarpı X'ten bulunur. İşte bu örneklerde uygulanan kuvvet ile yer değiştirme aynı doğrultudadır. Bu yüzden fen anlamında, yani bilimsel anlamında iş yapılmıştır. Büyük bir kayaya kuvvet uygulandığında kayayı hareket ettiremeyen işçi fen anlamında iş yapmaz. Yer değiştirme sıfır olduğundan yapılan iş de sıfırdır. Yatay doğrultuda sırtında çantayı taşıyan bir öğrenci fen anlamında iş yapmaz. Çünkü çantaya etki eden kuvvetle yer değiştirmenin doğrultusu aynı değildir. Çantaya uygulanan kuvvet düşey, yer değiştirme yatay doğrultuda olduğundan yapılan iş sıfırdır. Şimdi örneklerimizi çözelim. beş yüz Newton ağırlığındaki bir kutu sürtünmesiz yatay bir yolda şekildeki iki yüz Newton'luk, şekildeki gibi iki yüz Newton'luk kuvvetle dört metre çekiliyor. Buna göre F kuvvetinin yaptığı iş kaç jüldür? İş kuvvet çarpı kuvvet doğrultusundaki yer değiştirmeden bulunuyordu. O halde F kuvvetinin yaptığı iş iki yüz Newton çarpı dört metreden sekiz yüz jül bulunur. Aynı kutu dört metre yukarı kaldırıldığında yapılan iş kaç jül olur? Kutu beş yüz Newton ağırlığındaydı. beş yüz Newton ağırlığındaki bu cismi dört metre yukarı kaldırdığımızda yerçekimi kuvvetine karşı iş yapmış oluruz. O halde yapılan iş beş yüz Newton çarpı dört metreden iki bin jül bulunur.
Ağırlığı iki yüz elli Newton olan bir sandığı iki metre yukarı kaldıran kuvvetin yer çekimine karşı yaptığı iş kaç jüldür? Yer çekimi kuvvetine yapılan, e, karşı yapılan iş iki yüz elli Newton çarpı iki metreden beş yüz jül bulunur.